Erimesi ilaçları, kalsiyum. Bunlar uzun vadede sıkıntı yaratır mı? Instagram'da ben de öyle bir iki video gördüm. Asla kalsiyum almayın diyor, deniyor.
Asla almayın değil ama ön planda biz hep kemik erimesi deyince aklımıza kalsiyum geliyor. Evet, kalsiyum eksikliği oluyor ama burada mesela işte D3K2 biraz önce konuştuğumuz o emilimi sağlayacak destek çok daha kıymetli. İkincisi, kalsiyum ne zaman zararlı oluyor? Kalsiyum eğer vücudunuzda kolesterol dengesizliğiniz varsa, yani HDL dediğimiz iyi kolesterolünüz düşük, LDL dediğimiz kötü kolesterolünüz yüksekse burada damarlarda sertleşmeye sebep olabiliyor bu kalsiyum oturduğu için.
Ha,
Sizin o yüzden hani sağlıklı işte o Akdeniz tarzı beslenme ve iyi kolesterolünüzü iyi bir şekilde tutarak kalsiyum desteği alıyorsanız o zaman bir sıkıntı olmaz.
işte.
Ama kalsiyum kadar magnezyumu da yanına eklemek çok kıymetli. Oradaki çünkü o kas kasılması dediğimiz damarların da dış kısmında kaslarımız var. İşte biz o MR geçirdiğimizde vesaire ne oluyor? Damarlar yani gevşeyemediği için biz bunları yaşıyoruz. Onun için kalsiyum kadar burada magnezyumun da yanında olması çok çok kıymetli.